Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hatay yöresine ait katıklı ekmek tarifini paylaşacağım. Bir çeşit peynirli lahmacun olan katıklı ekmek, Hatay yöresinin en güzel lezzetlerinden biridir. E, malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. E, içine çökelek kullanılan salçalı, soğanlı bir harcı var. İlk önce e, unumu e, bir kabın içerisine aldım. İçine bir paket yaş mayayı, e, bir bardak suyu ekleyerek mayayı önce erittim. Erittikten sonra mayamı bir güzel yoğurdum. Aslında bu evrede tuzu kenara eklerdim ama tuzu eklemeyi unutmuşum. Aslında hiç sorun değil. E, mayalı hamurlarda tuzu sonradan ekleyip yoğurmak daha iyi bir sonuç verir. Sonradan tuzunu böyle ekledim. Tekrar yoğurdum. E, yoğurduğum hamur e, ne çok sert ne yumuşak, e, bir poğaça ayarında bir e, hamur. Üzerine iki üç yemek kaşığı kadar yine zeytinyağı sürüp streç filmle kapattım. Çok aşırı mayalandırmadım. Bir yirmi dakika kadar mayalandırdım. Mayalandırdıktan sonra işte üzerindeki zeytinyağını tekrar yedirmek için bir birkaç dakika daha yoğurdum. E, hamurum mayalanırken ben e, çökeleğimin içerisine soğanımı ve bütün baharatları, salçasını karıştırarak güzelce yoğurdum. İçine kişniş giriyor, çörek otu giriyor, susam giriyor, kekik giriyor, biber salçası giriyor, zeytinyağı giriyor. Benim biber salçam çok tuzlu olduğu için ekstradan tuz eklemedim. Gördüğünüz gibi zeytinyağı giriyor, bol zeytinyağlı. Güzelce yoğurdum, karıştırdım. Peynirin içeride topak kalmamasına dikkat ettim. Topak kalırsa yayılması zor olur. Salçanız tuzluysa hiç tuz atmayın. Tuzsuzsa tuz ayarına bakın. Evet, kenarda mayalanan hamurumu açtım. Söylemiştim işte zeytinyağını bir güzel tekrar yoğurarak yedirdim. Zeytinyağını yediği zaman, e, hamur içerisine kabul ettiği zaman daha hoş, daha güzel bir hamur oluyor. Onun için ben birkaç kaşık yağ ekleyeceksem bunu daha sonradan ekliyorum. Hamurumu işte e, tezgahın üzerine aldım. Çok hafif bir e, un serperek güzelce yoğurdum. Küçük bezelere ayırdım. Benim küçük on beş tane bezem oldu. E, çünkü lahmacun gibi açacağım bunu. E, tezgahın üzerine aldım. E, merdane yardımıyla açtım. Yavaş yavaş gösterdim ki e, merdane ile gördüğünüz gibi çok rahat açabilirsiniz. Çevire çevire hazır yufka kalınlığına kadar getirdim.
Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş çevire çevire. Eğer e, merdane ile döndüre döndüre çeviremiyorsanız bu benim yaptığım gibi, size gösterdiğim gibi e, hamuru e, yönünü kendiniz değiştirerek inceltebilirsiniz. Evet, hazır yufka kalınlığında açtım. Güzelce ne? Bütün yufkalarımı açıp aslında ben bir sofra arasında bekletip e, daha sonra işte harçlarını koyuyorum. Bu e, katıklı ek-, ekmeğim lahmacun tarzı olacağı için iki farklı pişirme yapıyorum. Yani önce tavada alttan pişiriyorum. Daha sonra da fırının üst tarafına sadece ızga, ızgara kısmına koyarak üstten pişiriyorum. İşte alttan pişirmek için e, sizin kolayınıza gelsin, rahat yapın diye gösterdiğim gibi yağlı kağıdın üzerine hamurumu aldım. İçten koydum, böyle elimle yaya yaya içi bir güzel yaydım lahmacun yayar gibi. Kağıtla beraber tavaya aldım. Bir on saniye beklerseniz, on on beş saniye beklerseniz kağıttan hamur kendini salar. Rahat rahat yapabilirsiniz. Eğer elinizle koyabiliyorsanız hiç kağıda gerek yok. Ben size nasıl kolay yapılabiliyor onu göstermek için kağıtlı halini gösterdim. Alttan e, iyice pişene kadar, yani altı bildiğiniz ekmek şeklinde böyle gördüğünüz gibi göz göz olana kadar altını pişirdim. Daha sonra yağlı kağıt serdim bir tepsiye. Böyle dörderli olarak koydum. Yani çok böyle birbirine değerek de koyabilirsiniz. Kenarlarına böyle biraz e, alarak da koyabilirsiniz. Dört taneyi sığdırabilirsiniz. E, hazır pasta tabağı, yani küçük pasta tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. İşte ikinciyi de görüyorsunuz. Bu şekilde arka arkaya pişirim yapıp tepsiye dizdim. Izgara kısmına sürüp sadece üstten kenarları aynı lahmacun gibi çıtırdayana kadar pişirdim. Ee, çıtır çıtır, kenarları çıtır, ortası yumuşak, bildiğiniz bir çeşit peynirli lahmacun oldu. Buna lezzetini veren içine giren soğanı ve susam, susam var. Daha sonra bakın tekrar iki, ikinci tepsime aldım bu şekilde. İkincisini, dördüncüsünü. Böyle dörtlü şekilde. Çok şeye gerek yok çünkü üste vurduğunuz zaman her taraftan pişiyor. Yani çok düzgün e, şey yapmanıza gerek yok. Çok rahat pişebiliyor. Evet, piştiğinde gördüğünüz gibi böyle çıtır çıtır oldu. Ee, biraz böyle sert gibi gözükse de beklediğinde yumuşayan bir hamur, yumuşayan bir e, katıklı ekmek. Hepsini lahmacun gibi üst üste ikili şekilde koydum. Gördüğünüz gibi bekleyince yumuşacık, aynı lahmacun görüntüsünde çok lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.